Herkese merhabalar değerli yarışsever dostlar. HorseTurk kanalından selamlar, saygılar. 1 Ocak Pazartesi günü gündüz Bursa at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız seviniriz. Aynı zamanda yeni yılın herkese mutluluk, sağlık ve bol kazanç getirmesi dileğiyle yorumlarımıza başlayalım. Bursa yarış programı, gündüz yarış programı 9 koşudan oluşuyor. Şunu da hatırlatalım. Akşam normal şartlarda Şanlıurfa yarış programı olması gerekiyordu. Fakat program hiçbir kayıt deklarede alamayınca Şanlıurfa programı akşam yarışları çıkarıldı. Dolayısıyla programdan çıkarıldı. Dolayısıyla bizim de akşam bir tahminimiz olmayacak. Sadece gündüz Bursa tahminlerimiz olacak. Onu da belirtelim. Ayrıca şunu da belirtelim yine. Yeni yıl ilginç iki değişiklikle geldi. Hem Şanlıurfa yarışlarının hiçbir at sahibinin atlarını kaydı olmaması nedeniyle muhtemelen yarış ikramiyelerine tepki olabilir veya farklı sebepler olabilir. Sonuç olarak hiçbir at sahibi Şanlıurfa'da atlarını kaydetmediği için akşam Şanlıurfa yarışları yapılmayacak. Bu birinci önemli haber. İkinci önemli haber de yeni yıl itibariyle altılı ganyan birim fiyatları değişiyor. Şanlıurfa, Elazığ ve Diyarbakır yarışlarında 30 kuruş altılı ganyanın adet fiyatı. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Bursa, Kocaeli ve Antalya'da 40 kuruş olarak hesaplanacak. Bu da bir başka önemli ikinci detay olarak gözüküyor. Bu detayları da kısaca özetledikten sonra artık yarış tahminlerimize Bursa için geçelim. Birinci koşuyla birinci altılı saat 13'te başlıyor. Şartlı 2-3 yaşlı İngilizlerin 1400 kum yarışı. Bu yarışta 3 at arasında bekliyoruz. 1 numaralı Mountain Lion, 5 numaralı My River ve 3 numaralı Noble Woman. Bu 3 safkan burası için yeterli görüntüde. 1-5-3 ile geçiyoruz birinci koşuyu. İkinci koşu meydan 4 yaşlı Arapların 1400 kum yarışı. Bu yarışta ise 4 numaralı Hastarkan favorimiz. Rakipleri 2 numaralı Coştur, 1 numaralı Pınar Ağası ve son olarak da dileyenler 3 numaralı Çelik Efes'ine de bir çarpı atabilir. İkinci koşuda birinci altılılar için sıralamamız 4-2-1-3 şeklindedir. Üçüncü koşuyla devam ediyoruz. Yedili plase başlıyor bu yarışta. Şartlı 3 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1200 kum yarışı. Burada normal şartlarda 2 at arasında bir yarış. 1 numaralı Canım İlayda ve 2 numaralı High Volume. Her iki safkanın da ufak bir ne diyelim mazuratı var diyelim. Canım İlayda bir müddet aradan sonra dönüyor. Yaklaşık 98 günlük aradan sonra belki ufak bir sorun yaşamış olabilir. Detaya hakim değilim. 2 numaralı High Volume'de O da 52 gün aradan sonra dönüyor. Ama hiç kumda start almamış. Fakat bu iki safkan kalite olarak diğer rakiplerine göre bence bir üst düzeyde. Açıkçası birinci altılar için ben alternatif tek olarak 1 numaralı Canım İlayda'yı görüyorum. Daha önce kum pistte başarılı bir performansı var. Orijinal olarak da hem Lionheart hem annesi Alya'nın. Alya da çok başarılı bir kısraktı. Kum pistte 7 birinciliği vardı. Koştu yarışlarında çim ve sentetikte hiç birinciliği yoktu diye hatırlıyorum. Kayıtlara bakmıştım çünkü. Lionheart'ın zaten yavruları genelde kumcu olduğunu biliyoruz. Kısrak babası Kaneko'nun yavruları kum çim ayırt etmeden gidiyor zaten genel anlamda. Dolayısıyla sanki Canım İlayda biraz daha kuma yatkın. High Volume de biraz daha çime yatkın orijini gereği. Çünkü hem babası Fly By Me hem ikinci annesi Kurtinadis gibi bir şampiyon vermişti. Rija'nın annesinden bahsediyorum. Yani sanki 2 numara biraz daha çimci bir safkan gibi ki zaten hep çimde koşmuşlar. Kumda ilk defa koşacaklar. Muhtemelen iki safkan arasındaki bir yarış. Ben tek tercihimi bir tık önde Canım İlayda'dan yana olduğu için 1 numara tek diyorum ama geniş oynayanlar 1-2 şeklinde de geçebilir. Malum Altılı Ganyan birim fiyatı yükseldiği için artık mümkün olduğunca tek fazla vermemiz gerekiyor. O yüzden bir tek alternatif tek diyelim. Geniş oynayanlar 1-2-2 atla geçebilir. Dördüncü koşuya geçtik. Şartlı 4 bir yarış, 2000 metrelik bir yarış, 4 yukarı Arapların mücadelesi. Burası biraz karmaşık. Zaten ikinci altılının başlangıcı olduğu için genelde bu tarz yarışlar en zor yarışlar oluyor. En sürprize müsait yarışlar oluyor. 8 numaralı Sinoplu Merve ile başlayacağız. İstikrarlı bir safkan. Biraz zor bir safkan. Hep iyi koşar ama kazanma konusunda bazen eksik kalabiliyor. O yüzden yanına 1 numaralı Dündarzade'yi, 4 numaralı Fırat Baba'yı yazarız. Yeri olanlar 5 numaralı Hızlı Amel ve 3 numaralı Eymen Ağa'yı da düşünebilir. Sıralama 8, 1, 4, 5, 3 şeklinde ilk ayak için. 5. koşu ikinci ayakla devam ediyoruz ikinci altılar için. Handikap 15, 4 yukarı İngilizlerin 1300 kum yarışı. Burada favorimiz 4 numaralı Asil Utku. Akın Sözen'le rakibi 5 numaralı Island Breeze. Daha sonra 3 numaralı Fortunello ve 2 numaralı Storm Runner. 4, 5, 3, 2 diyoruz bu yarış için. 6. koşu şartlı 3-1 yarış. 4 yukarı İngilizler 1400 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta 6 numaralı Must sanki bu rakiplerinden kum pist performansı gerek form durumu olarak biraz daha iyi durumda. Yine bir alternatif tek adayı kendisi gibi duruyor. Fakat dileyenler yanına 1 numaralı Çayır Ağası ve 5 numaralı Airfield'i de yazabilirler. Sürpriz amaçlı 6-1-5 geniş oynayanlar önerim. Küçük oynayanlar 6 numaralı Must tek diyoruz.
7. koşu maiden bir yarış. 4 yaşlı Arapların 1400 kum yarışı. Sürekli iyi koşan ama bir türlü kazanamayan 1 numaralı My Cengo bu grupta ilk şansı isim. Tabi kazanamamasına rağmen sürekli ikinci olduğundan dolayı elde ettiği kazançlardan dolayı rakiplerine göre biraz daha ağır kiloyla koşuyor. 62 kilo. Diğer rakipleri ise daha uygun kilolarla koşuyor. Bu yüzden ben yanına ilk startında yarış gören 3 numaralı Çakarman'a mutlaka ilave edeceğim. Bu safkan elinde nereden baksanız bir saniye daha performans yapabilir. Daha iyi bir derece yapabilir ilk yarışına göre. O yüzden Çakarman'ı da yazmayı düşünüyorum buraya. Onun dışında burada kimi yazabiliriz? Bir de 6 numaralı Trapper'ı da yazabiliriz. Son yarışını pek ölçü almıyorum. Kısacası sıralama burada 1-3-6 şeklinde olabilir. 8. koşu kısa vade 6-4 yukarı İngilizlerin 1300 kumluk bir yarışı. Aslında 5 atlı bir yarış. Burada normalde tek geçmek daha mantıklı ama yine ben bu işin içinden bu koşuda çıkamadım. 3 numaralı Galyas kendi buraya formda geliyor. 4 numara God of Love buranın en kalite isim 84 handikap puanıyla ama bir müddet arası var. Gerçi çok da uzun bir ara değil, 52 gün yazılır o da. 5 numaralı Zesinho da buranın sürprizi olabilir. Ben bu yarışı 3-4-5 geçeceğim. Ama yine azatlı bir yarış olduğu için son dakikaya kadar burayı teke düşürmekte daha mantıklı olur diye düşünüyorum bir yandan. Şimdilik ama 3-4-5 şeklinde bu 3 safkanı daha çok beğendiğim için sırasıyla öneriyorum. Ve son koşu handikap 14 dişilere ait 1800 kumluk bir yarış. Açıkçası ben bu yarışta ekürülerin kazanmasını beklerim. 2 numaralı Fadik ben de tek olacak, yanına at yazmayacağım. İkinci altılar için ben Fadik'i tek tutuyorum. Siz güvenmiyorsanız yanına at yazabilirsiniz. Evet, böylece 9 koşulu programda sizlere toplamda 3 tek önerdim. 9. koşuda 2 numaralı Fadik güvendiğim bir safkan. 6. koşuda 6 numaralı Must dedik ve 3. koşuda da 1 numaralı Canım İlayda üzerine 3 tane tek seçeneğiyle 9 koşuyu sizlere kısaca analiz ettik. Umarım faydalı olabiliriz. Sizler de tabii son kararınızı kendi düşüncelerinize göre verirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolara beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Yeni yılda herkese bol kazanç, sağlık, mutluluk getirmesi dileğiyle herkese yeni yılda başarılar dileriz.